Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuz yine bir çember sorusu. Karenin içerisindeki çember aslında. Sorumuzu yukarıdan okuduğumuz zaman çemberin şöyle olduğunu söylüyor. Çemberi devam ettirip çizdiğinizde bizim karemizin köşeleri çemberin üzerinde olması gerekli olduğunu ifade ediyor. O zaman biz çizdiğimizi düşünürsek, çemberimizi devam ettirdiğimizi düşünürsek şu şekilde böyle bir yaklaşık bir görüntüsü olacak. Burası da yine çemberin üzerindeymiş. O zaman burayı da şöyle çizdiğimizi düşünelim. Bu şekilde bir görüntüsü oluşması lazım. Bu oluşan görüntüler üzerinde düşünelim. Kirişlerimiz var. Kirişlere indireceğimiz dikliklerin biliyoruz ki biz onların kiriş tam ortadan böleceğini biliyoruz. Mesela merkezimiz neresi olsun burası için? Merkezimiz burası için şu nokta olsun. Tamam. Diğer merkezimiz de şurası olsun. Bu noktalardan dikler alalım. 1. Buradan şu karşı tarafa bir dik indirelim. 2. Şuradan yukarıya bir dik çıkalım. Buradan da karşı taraftaki kirişe bir dik. Bu alttaki kirişe de şuradan bir dik alalım. Bu yaptıklarımız işlemlerle merkezlerimiz aynı ay olduğu için yarıçaplar hep aynıdır diyebilirim. O zaman bakınız 4 var. Şuraya x'lik uzunluk, buraya x'lik uzunluk dersem 2x artı 4. 2x artı 4 benim neyim oluyor? Karemin bir kenarı oluyor. Diğer tarafın da yine 2x artı 4 olması lazım. O zaman 8'i çıkartırsam buraya x eksi 2 kalır. Buraya da x eksi 2 kalmış olur. Bunları söyleyebilirim. Daha sonra ne yapabilirim? Bakın burada x 2 var. 2x artı 4'ten 2'yi çıkartırsam 2x artı 2. Demek ki şu uzunluğa x artı 1, bu uzunluğa da x artı 1 diyebilirim. Evet. Daha sonra şöyle bir şey daha yapalım. Buradaki yarıçapı çizelim arkadaşlar. Yarıçap doğrusunu belirleyelim. Buradan buraya yarıçap doğrusunu çizelim. Ayrıyeten buradan da şuraya bir yarıçap doğrusu çizelim. Buradan da yine uzunlukları tek tek bulmaya çalışalım. Bakın burası x ise dikdörtgen sebebiyle karşı taraf x. X, x artı 1, r. Gelelim buraya. X eksi 2 burası mı? Evet. Tamamı kaç? 2x artı 4. Yarısını yarısını bu kiriş iki eşit parçaya bölecektik olduğu için, çemberden geldiği için doğru parçası. O zaman burası x artı 2, burası da x artı 2 olacak. Şurada da yine yarıçap r. R'nin oluşma durumuna göre şurada yazalım. R kare eşittir arkadaşlar. Burada x'in karesi ile x artı 1'in karesi. X artı 1'in karesi. Aynı r kare eşittir şurada da x artı 2'nin karesi ile artı burada da x eksi 2'nin karesi. Eşitleyelim. Burayı açtığınız zaman x kare artı X 2x artı 1 artı x kare. Şurası da x kare eksi 4x artı 4 artı x kare artı 4x artı 4 gelir. Bunlar birbirini götürüyor. 2x kare artı 8 sol taraf, 2x kare artı 2x artı 1 de sol taraf, sağ taraf eşit oluyorlar. 2x kare de birbirini götürüyor. 2x eşittir 7 geliyor. 2x eşittir 7 ise bizim karemizin bir kenarını ne bulmuştum? 2x artı 4. 7 artı 4'ten kaç gelir? 11. Karesi lazım çünkü karenin alanını sormuş. Fotoğraf karesinin alanını 121'dir diyebilirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.